Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün e, sizlere e, yine kalanşolarla ilgili bir video hazırlamak istedim. E, yorumlarınızı okuyorum. E, her zaman olduğu gibi sevgili arkadaşlar. E, yine kalanşo videomun altında yazdığınız yorumlarda e, hiçbir şekilde kalanşonuzun tomurcuk vermediğini yazmışsınız. E, şimdi kalanşomuzun bol tomurcuk vermesi için ve bol bol çiçek açması için e, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar her bir yerinde tomurcuklarımız var. E, yakında şöyle pıtır pıtır açacaklar. Aynı şekilde e, diğer kalanşo çiçeğimde de tomurcuklarımız her bir dalında mevcut sevgili arkadaşlarım. Şöyle bakın. Şimdi bunlar için ne yapmalıyız? Öncelikle e, sizlere ilk tavsiyem e, kalanşo çiçeklerimize dinlendirilmiş su vereceğiz. Yani dinlendirilmiş suyu şöyle anlatayım. E, çiçeğimizi sulamadan önce bir kabın içerisine e, bir gün bekleteceğiz. O dinlendirilmiş su ile e, kalanşo çiçeklerimizi haftada bir kez, bir gün belirleyin. Haftada bir kez sulayın sevgili arkadaşlar. Mesela pazartesi mi suluyorsunuz? Diğer haftaki gün pazartesi günü e, sulamanızı yapınız. Yani haftada bir gün. Çünkü bu yıl e, yılbaşı çiçeği, e, kalanşo, orkide, menekşe bu tarz çiçekler fazla suyu sevmiyor. Haftada bir sulanıyor. Onun dışında çiçeğimizin eğer ki solgun, e, özellikle bu çiçeğin e, bu alt kısımlarından başlayaraktan yumuşamalar oluşabiliyor arkadaşlar. Yaprak kısımlarında şöyle göstereyim. E, böyle yumuşamalardan bahsediyorsunuz. E, bunun gidermek için ve açmayan e, kalanşolarımızı açtırmak için sevgili arkadaşlar e, bir vitaminim var. E, sizlere ara ara vitaminlerimi paylaşıyorum. E, yine bu da onlardan e, bir tanesi farklı. E, çok iyi geliyor. Bu vereceğimiz vitamin öncelikle e, kalanşomuzun toprağına e, gübre oluyor arkadaşlar. Toprağını besliyor. E, sonrasında toprağını zaten besledikten sonra, gübre olduktan sonra, verimli bir toprak olduktan sonra e, bu da çiçeğimize yansıyacak. Nasıl yansıyacak? Böyle her bir yerinden tomurcuklar vererek ve daha canlı, e, daha gür, böyle top top e, yaprakları olan bir kalanşo çiçeğimiz olacak. Öncelikle şöyle ben sizlere göstereyim. Çiçeklerimi biraz kenara alayım. Şöyle bir kabımın içerisine süzeceğiz bunu sevgili arkadaşlar. Şöyle bir kabımı hazırladım. Ee, yine şöyle bir süzgecim var.
Bunu genelde çiçeklerime vereceğim vitaminleri süzmek için kullanıyorum. Ee, nedir bu? Bunu kalanşo başta olmak üzere tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen göstereyim. Ben kaynattım videom fazla uzamasın diye. Ee, haşlanmış patatesin kabuğu. Bakın patatesin kabuklarını haşladım. Dilerseniz patateslerinizi evde haşlama patates e, yapıyorsanız onun o da olabilir. Ben şimdi kalanşo çiçeğime vereceğim için e, hem de videom fazla uzamasın diye bunu haşladım. Hemen patateslerimizi böyle e, suyunu süzüyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates kabuklarımız gayet güzel yumuşamış. Evet, evimizde patates yemeği, patates salatası, e, patates kızartması, her neyse işte patatesle ilgili ne yapıyorsanız bunun suyunu çöpe dökmüyoruz. Bakın böyle e, bir suyu olacak. Patateslerimi hatta yıkamadım ben. E, bu şekilde e, daha doğal olsun diye. Şimdi bu haşlanmış patates suyunu e, kalanşolar başta olmak üzere bunu soğuduktan sonra vereceğiz sevgili arkadaşlar. Aman ha, sıcak vermeyiniz. E, birazcık soğuması gerekiyor. Bu patates suyunu dediğim gibi patates kabuklarını dilerseniz haşlayın ya da patatesleri haşlayın kabuklarıyla beraber, sonra patatesin içerisinden soyun, kabuklarının e, suyunu alın. O size kalmış. Patatesin e, soğuduktan sonra toprağına bunu şöyle bir ölçek olarak gezdiriyoruz. Zaten kalanşo çiçeklerimizin saksıları çok büyük değil gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Mesela bu saksıya böyle iki kepçe vereceğiz. Birazcık soğuması lazım. Şimdi vereceğim ama e, biraz ılık arkadaşlar. Çünkü sıcak e, bir e, herhangi bir şey verdiğimiz zaman çiçeğimizin e, öldürebiliriz. O yüzden soğuk vereceğiz. Bu pirinç suyu için de geçerlidir. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar, yani soğuduktan sonra iki kepçe olarak saksılarımıza veriyoruz. O zaman e, göreceksiniz ki kalanşo çiçeklerimiz pıtır pıtır açacak. Verdiğim her vitamini, yani önerdiğim her vitamini e, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarda <clears throat> e, mesela çay çöpünü, pirinç suyunu, e, daha önce verdiğim vitaminlerden bahsediyorum. Kullanan e, sevgili arkadaşlarım çok güzel yorumlar yapmış. E, çok güzel geri dönüşler almış çiçeklerinden. E, demem o ki ben kendi vermediğim, kendimin uygulamadığı hiçbir şeyi sizlere önermiyorum. O yüzden haşlanmış patates kabuğu suyunu mutlaka çiçeklerinize veriniz. Bakın her bir yerinden çiçek açıyor sevgili arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Ee, bu kırmızı Gibi gördüğünüz gibi daha da açacak. Şu anda tomurcuk halinde. O zaman yine paylaşacağım sizinle. E, ve çiçeğinizin gelişimini, büyümesini sağlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi yeni yeni minicik yapraklar veriyor. E, kalanşo çiçeği sandığımız kadar da zor bir çiçek değil bakımı olarak. E, evin içerisinde soğuk, serin bir ortam oluşturun. Haftada dediğim gibi bir gün belirleyin. Her gün hemen hemen o günde verin. Yani haftada bir kere suyunu veriniz. Dinlendirilmiş su veriniz tüm çiçeklerinize. E, sonrasında bakımlarını yapınız. E, kalanşo çiçeğiniz pıtır pıtır açar arkadaşlar. Özellikle yazın da açıyor, kışın da açıyor. Kışın daha fazla açıyor. Çünkü soğuğu seven bir çiçek, öyle söyleyeyim. E, kalanşo çiçeğinin çoğaltımına gelince e, bununla ilgili bir video istemiş bir arkadaşım yine yorumlarda. Çoğaltımını da video yaparsanız e, sevinirim diye. Tabii ki de yaparım. E, benden istediğiniz çiçeklerle ilgili istediğiniz videolar var ise e, hani şöyle yapar mısınız, şunu gösterir misiniz gibisine. E, onları da yazarsanız yorumlara sevgili arkadaşlarım, tabii ki de sizler için videolar hazırlarım. E, çiçekleri seviyorum, sizleri de seviyorum. E, böyle paylaşımları da seviyorum. Tabii ki de yaparım. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, mutlaka e, patates kabuğu suyunu kalanşolarınıza veriniz. Ee, Instagram hesabım da var. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Renkli El İşi Dünyası. Ee, yine bu YouTube'daki profil resmim yine aynı buradaki ismim ile sizleri orada da görmek isterim sevgili arkadaşlarım. Ee, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bunu verin, mutlaka çiçeğiniz açacak. Benden söylemesi. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım inşallah. Bir sonraki videom bunun çoğaltımı olacak. Sağlıcakla kalın.